Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere İzmir Karşıyaka'dan ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Karşıyaka Murat Eğitim Kurumlarından seslenmekteyiz. Yanımızda kurum müdürümüz Sayın Ekrem Şahin Beyefendi bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetlerle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizler de iyisiniz.
Çok teşekkür ederiz. Bizler deyiz. Şimdi Ekrem Bey, burada verilen hizmetler, sektör olan katkılarımız, tercih edilme sebeplerimiz, özellikle de hizmet kalitemizden bahsedeceğiz.
Evet.
Ancak öncelikle değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Ekrem Şahin Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektörde hizmet verirsiniz efendim?
Evet. İsmim Ekrem Şahin, 1969 doğumluyum, Kütahyalıyım. 86 senesinde İzmir'e geldim ve 90 yılından beri Murat Eğitim Kurumları'nda çalışıyorum. 1990 yılında Konak Murat Eğitim Kurumları'nda işe başladım ve 26 yıl orada kurum müdürlüğü yaptıktan sonra 1,5 yıl önce Karşıyaka'ya geldim ve şimdi de Karşıyaka'da hizmet veriyoruz.
Baktığımızda bir 27-28 seneye yakın bir süreçtir. Bu sektörün içerisinde çok uzun yıllar hizmet veren, şu anda da işletmemizin müdürlüğünü yapan zatsınız.
Evet.
Ben bununla ilgili biraz değerli izleyicilerimize özellikle de çalıştığımız kurumla ilgili bilgiler aktarmak istiyorum. Şu an bulunduğumuz yer İzmir Karşıyaka'da.
Evet.
Çok fazla sayıda şubesi olan ve Türkiye genelinde bilinen sektörün yıldız firmalarından, marka firmalarından birisiniz.
Evet.
Burada biraz konumla ilgili anlatacak olursak toplam kaç metrekarelik ya da kaç derslik bir alanda hizmet vermekteyiz efendim?
Şimdi <clears throat> biz Karşıyaka'da 2006 yılında eğitime başladık. Burası Karşıyaka'nın Esos Sokağı'nda. Karşıyaka'nın Mustafa Kemal Paşa Caddemiz var hemen yanında. İskeleye de yaklaşık 50 metre konumda olan Karşıyaka'nın önemli bir noktasındayız. 2006 yılından beri öğrencilerimize, Karşıyaka halkına KPSS ve açık öğretim kursları konusunda hizmet veriyoruz. Her yıl açık öğretim alanında ve KPSS alanında binlerce öğrenciyi sınavlara yetiştiriyoruz. Sınavlara hazırlıyoruz.
Ve konum olarak baktığımızda derslik sayımız nedir efendim toplamda?
Biz daha önce bundan 150 metre ileride yaklaşık 12 sınıflı bir yerde eğitim yapıyorduk. 1,5 yıl önce yeni binamıza taşındık. Binayı yaparken de tamamen dershaneye uygun bir şekilde 15 tane dersliği olan, kütüphanesi olan, geniş bir kayıt kabulü olan, ferah bir kantini olan bir kurum haline getirdik. Amacımız eğitim esnasında öğrencilerimize en iyi eğitimi ferah ve rahat bir ortamda sunmak. Eğitim kalitesini her gün geçen zaman nasıl artırabiliriz bunun uğraşı içindeyiz.
Şimdi özellikle sizlerle birlikte çalışan kadro sayısından biraz söz edelim. Kaç kişilik uzman bir kadro bulunmakta?
Bizim burada öğretmenlerimizin tamamı alanında gerçekten uzman.
20'nin üzerinde öğretmenimiz var. Kayıt kabulde çalışan 5 elemanımız var. Rehberlik uzmanımız, müdür yardımcımız olmak üzere yaklaşık 25-26 tane personelle hizmet veriyoruz.
25-26 uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş profesyonel bir kadroyla çalışmaktasınız.
Evet.
Size gelen öğrencilerimiz genelde nerelerden gelmekteler efendim?
Şimdi <clears throat> biz KPSS ve açık öğretim alanında hizmet verdiğimiz için KPSS sınavı bildiğiniz gibi kamu personeli seçme sınavı. Kelimelerin baş harflerinden kısaltılmasıyla oluşmuş bir sınavdır. KPSS sınavı 2002 yılında Bakanlar Kurulu kararıyla gündeme alınmış olup ve 2002 yılında da ilk olarak ÖSYM tarafından uygulanan Türkiye'de kamunun bazı kurumlarına personel alımı için yapılan bir sınavdır. Bizim amacımız da KPSS sınavına girecek öğrencilerin sınavlarına en iyi şekilde hazırlamak. Bize öğrenciler nereden geliyor? KPSS sınavına girebilmek için öğrencinin üniversite mezunu olması lazım ya da üniversitenin son sınıfında okuması gerekir. Her 2 yılda bir ön lisans <clears throat> sınavları yapılmaktadır. Ön lisans sınavlarında da üniversiteden 2 yıllık ön lisans bölümlerinden mezun olanlarla lise öğrencileri bu sınava girmektedir. KPSS sınavlarıyla devlete öğretmenlik, memurluk, sözleşmeli personel ve uzman kadroya eleman alınmaktadır. KPSS sınavlarının temel amacı kamu kurum ve kuruluşlarına şeffaf ve adaletli bir şekilde sınavla kalitesi en üst düzeyde eleman alımını sağlamaktır. Devletin buradaki temel amacı budur. Biz de KPSS sınavlarıyla öğrencilerimizi en iyi şekilde sınavlara hazırlamaya çalışıyoruz. KPSS sınavları her yıl devlet tarafından ilan edilen, genellikle Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında yapılan bir sınavdır. Bizim kurslarımızda Ağustos, Eylül ayı gibi başlar. Mayıs ayı sonu gibi kurslarımız biter ve biz öğrencilerimizi Mayıs'ta ya da Haziran'da yapılacak olan sınavlara hazırlarız. Bu sene KPSS sınavları 2016 yılı için konuşacak olursak bir 22 Mayıs tarihinde, bir de Temmuz aylarında, Haziran ayı ve Temmuz ayında yapılacak olan 3 aşamalı bir sınavımız var. <clears throat> Ayrıca biz KPSS sınavlarına öğrencilerimizi hazırlarken bir taraftan da açık öğretim sınavlarına da öğrencilerimizi hazırlıyoruz. Açık öğretim kursları nedir? Açık öğretim kursları da Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde okuyan, açıktan okuyan Türkiye çapında 1 milyonun üzerinde öğrenci vardır. Bunların da yaklaşık %9'u İzmir'de bulunmaktadır. Bu öğrencilerimize de takviye derslerine de yardımcı olmak üzere yaklaşık 50 çeşit ders vermekteyiz. Amacımız bu öğrencileri de dışarıdan takviye yapmak suretiyle eğitimlerine katkıda bulunmak, sınavlara en iyi şekilde hazırlamaktır.
Şimdi efendim Karşıyaka Murat Eğitim Kurumları.
Evet.
Sadece Karşıyaka'da olan kurumla sınırlı değil. 30'un üzerinde şubeyle Türkiye genelinde hizmet vermektesiniz. Ve artık marka haline gelmiş bir işletmesiniz. Herkes tarafından bilinen, tanınan, tercih edilen iyi bir işletme ve işletmecisiniz. Ancak sektörde yalnız değilsiniz. Sizler gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok kurum kuruluş da bulunmakta. Özellikle öğrencilerimizin ve velilerin ısrarla sizleri tercih etme sebebi size göre nedir?
Evet.
Sizi özellikle diğerlerinden ayıran özellikleriniz nelerdir efendim?
Şimdi siz bir velisiniz, ben de bir veliyim. Kişiler, veliler yavrularını kursa gönderirken her şeyden önce güvenli bir ortam ister.
Kesinlikle.
Sağlıklı ve güvenli bir ortam ister. Biz 1983 yılından beri Ankara merkezli ve Türkiye'de 30 tane şubesi olan bir eğitim kurumuyuz. 30 yıldan beri bu sektörün içerisindeyiz. Ve her yıl yeni gelişen olaylara ve sisteme kendimizi en iyi şekilde uyarlıyoruz. İnsanlar burada kaliteli bir eğitim alıyorlar. İnsanlar burada güvenli bir şekilde eğitim alıyorlar. Zaman içerisinde duyduk, sizler de duymuşsunuzdur. Öğrenci kursa yazılır, bir ay sonra kurs ortada yok. 30 yıldan beri biz bu sektörün içerisinde sağlıklı bir şekilde eğitim vermiş olmamız velilerimizin birinci tercih nedenidir. Biz her yıl öğrencilerimizi sınava hazırlıyoruz. Öğrencilerimiz sınavlarda başarılı oluyorlar. Bizi en çok memnun eden kısım ise öğrencilerimiz meslek sahibi, devletli bir yere atandıktan sonra onların yüzlerinde görmüş olduğumuz o güzel mutluluklardır. İnsanların bizi tercih etmesinin birinci nedeni budur. Bizim en büyük amaçlarımızdan birisi de öğrencimiz kursa yazıldığı gün ile kursu bitirdiği gün arasında o kişide anlamlı bir fark yaratmaktır. Biz bunun için mücadele ediyoruz. Ben 90 yılından beri bu sektörün içerisindeyim. Herhalde İzmir'de özel kurs konusunda benden daha eskisi var mıdır bilmiyorum ama büyük bir ihtimalle de yoktur. 30 yıldan beri güvenle ayaktayız ve halkımızın da bizi tercih ettiği için onlara teşekkür ediyoruz.
Şimdi efendim dediğimiz gibi şu an sektörün en iyilerinden birisiniz. Ben biraz ileriye yönelik plan ve projelerinize de değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili ne gibi planlarınız, projeleriniz bulunmakta?
Şimdi KPSS sınavlarında her sene bir takım düzenlemeler yapılıyor. Bizim amacımız öğrenciler her zaman en iyi şekilde sınava hazırlamak. Bu birinci temel amacımız. Buna sadece eğitimlerimizle, kurslarımızla değil, aynı zamanda yayınlarımızla da destek veriyoruz. Bizim Türkiye satına yayılmış geniş Murat Yayınları ağımız var. Murat Yayınları olarak hem KPSS yayınlarında hem de açık öğretim yayınlarında hizmet vermekteyiz. Amacımız önümüzdeki yıllarda Türkiye'nin tamamında kurumlarımızın sayısını artırmak.
Şehirlerdeki, ilçelerdeki kurum sayısını artırmak ve daha da büyümek. Temel amacımız bu. Ve her yıl biz daha fazla öğrenciyi kamuya nasıl kazandırırız? Her yıl açık öğretim öğrencilerindeki başarıyı en üst seviyeye nasıl çıkartırız? Bunun çalışmaları içerisindeyiz.
Tabii bunları planlarken şu an verdiğimiz hizmetteki kaliteyi de asla ödün vermeden devam ettirmek ilk projemiz diyebiliriz. Evet. Şimdi efendim özellikle İzmir'in tamamından gördüğüm kadarıyla gençlerimiz, öğrencilerimiz sizlere geliyor. Ve böyle bir talep doğrultusunda değerli izleyicilerimiz sizlere nerelerden ve nasıl ulaşabiliyorlar?
Şimdi bizim Konak'ta şubemiz var ve Karşıyaka'da şubemiz var. Karşıyaka şubemize öğrenciler hemen hemen İzmir'in her tarafından geliyorlar. Özellikle Karşıyaka, Çiğli, bizim Karşıyaka'nın Hinterland'ı diyebileceğimiz Çiğli, Menemen, Aliağa, Bergama, FK2, FK3 oralardan bize rahat bir şekilde Bayraklı, Bornova'dan öğrenci gelmektedir. Özellikle son yıllarda İzban'ın devreye girmesinden sonra İzban, Aliağa'dan Torbalı hattı arasında çalışan bir metro sistemidir. İzban'ın devreye girmesinden sonra bu hat üzerindeki Aliağa'dan Torbalı'ya kadarki güzergahtaki bütün güzergahlardan bize öğrenci gelmektedir.
Ulaşım kolaylaştığında. Ve size ulaşabilecekleri ayrıca internet adresleriniz ve telefonlarla da size ulaşmaları mümkün. İsterseniz değerli izleyicilerimize size ulaşabilecekleri sosyal medya adreslerini de paylaşalım.
Web sitemizden bize ulaşabilirler. www.murategitim.com sitesinden ulaşabilirler. Bu siteye girdikleri zaman Türkiye'deki bütün kurumlarımızı ve bu kurumlara nasıl ulaşabileceklerini de rahat bir şekilde bulabilirler. Karşıyaka şubemiz de biraz önce de söylediğim gibi Karşıyaka'nın merkezinde 1710 Sokak ki Esat Sokağı olarak bilinir. 1710 Sokak numara 14 Karşıyaka İzmir adresinde hizmet veriyoruz. Telefonlarımız da 369 20 22. Karşıyaka'nın güzel halkını her zaman bekliyoruz.
Şimdi efendim özellikle web sitenizde verdiğiniz hizmetler ve görsellerle ilgili detay bilgiyi alabilecekleri gibi yine iletişim adreslerinize oradan ulaşabiliyorlar.
Tabii ki.
Ayrıca bu telefon numarasından da bir talep gelmesi durumunda kendilerine en kaliteli hizmeti verebileceğimizi söyleyebiliriz.
Tabii ki.
Şimdi sektörde sizi en iyi yapan özellikleri beraber saydık. Ancak bana göre olmazsa olmazlardan bir tanesi müşteri memnuniyeti.
Evet.
Şu an bizleri izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde uzun yıllardır sizleri tanıyan, sizlerden hizmet alan ve halihazırda da almaya devam eden çok sayıda öğrencimiz bulunmakta. Özellikle sizi tercih eden değerli öğrencilerinize ve misafirlerinize buradan bir teşekkür mesajınız olacak mı efendim?
Tabii ki. Ben 30 yıl öğretmenlik yaptım. Beni en çok memnun eden, evet reklam yapıyoruz. Halkımızın ayağına gidiyoruz. Ama bizi reklamda en önde tutan şey öğrencilerimizin yaptığı güzel propaganda. Öğrenciler bizim sokaktaki noktasal reklam memnuniyet derecemiz bu. Bizi tercih eden, bize gelen, bize gönül veren, Bizim de eğitim camiası içerisinde bulunan tüm öğrencilerimize sevgi, saygı ve şükranlarımızı sunuyoruz.
Efendim izin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum.
Tabii ki teşekkür ediyorum.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere İzmir Karşıyaka'dan ve yine sektörünün en iyilerinden biri Karşıyaka Murat Eğitim Kurumlarından seslendiğimizi söylemiştik. Bu sektöre ihtiyaç duyan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Son derece kaliteli bir ortam, birbirinden kaliteli geniş ve gerçekten uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş profesyonel bir kadro ve yine son derece kaliteli bir hizmet. Mutlak görülmesi gereken bir işletme. Verilen hizmet kalitesi, çalışan kadro ve kendileri görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Bize ayırdığınız zaman için size çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Başarılarınız daim olsun diyorum efendim.
Çok sağ olun. Onur duyduk efendim.
Çok sağ olun. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. İzmir Karşıyaka'dan ve sektörünün en iyisi Karşıyaka Murat Eğitim Kurumlarından sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.